İstanbul Büyükçekmece'deyiz. Meleklerimizle birlikte, kızlarla birlikte geldik. Ne için geldik acaba? Ne için? Ne için?
Panax. Panax.
Panax. Panax tam iyileştirici demek. Latince anlamı bu. Panax Türkiye'de milyonlarca insanın tercihi oldu. Panax. Süper. Gayet güzel. Bakın hava güzel. Biraz rüzgarlı. O yüzden şapkamı taktım. Ama gözlüğümü sizin için çıkarabilirim. Yani ben olduğuma emin olun diye. Evet. Aman gözlük de uçmasın, yüz lira verdim. Ne diyeceksin?
Aman hocam yüz lira büyük para, saklayalım hemen. Biz memur insanız, her zaman alamayız.
Abav!
Hemen sakladım.
Abav! Ama sizin yüz liranız varsa bir lirası size kalsın. beş Panax doksan dokuz lira. beş Panax doksan dokuz lira. Bu arada benim aklım gözlükte kaldı. Ne yaptın? Ne yaptın? Aman düşmesin. Aman düşmesin. Yakışmış Dürdane'ye.
Yakışmış. Çünkü hocamın gözlüğü. beş kutu Panax sadece doksan dokuz T L.
Sizlere doğallık vaat ediyoruz. Burası ne kadar doğalsa, arkamızda deniz, yukarıda güneş, masmavi gökyüzü, Panax da o kadar doğal diyoruz. Sizin güneşiniz Panax olsun. Sürekli aydınlıkta kalın. Sürekli rahatlıkta kalın. Panax'la kalın. Şimdi Panax kullanan, fayda gördüm diyen, iyileştim diyen insanlar ekranlarınızda sakın bizden ayrılmayın.